Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yeliz'le İsviçre Basel'deyiz. Gezeceğiz o etrafı. Gezerken de size de göstereceğiz. Öyleyse gezelim. Tramvaylar yeşil renkte, sarı renkte. Evet.
Soldaki kırmızı bina.
Çok güzel. Burada da hep yolun ortasında tramvaylar var. Onların üstünde hep böyle motifler var. Bakın. Şurada da. Burası da İsviçre pazarı. Pazar oluyor değil mi? <laughs>
Pazarını kurmuşlar. Sol taraf.
Evet. Meyve, çiçek, sebze, dondurma falan satıyorlar. Halloween da yaklaşıyor. Çıkartmışlar bal kabaklarını.
Halloween gelmeden Halloween eşyaları çıkar.
Evet. Bakın arkadaşlar, bir ara sokakta tüm duvarı grafiti duvarı yapmışlar. Böyle. Buradaki evler biraz farklı. Mesela Strasbourg'a göre farklı. Burada biraz daha sade. Renkli oluyorlardı genelde Fransa'dakiler ama İsviçre'de, Basel'de mesela öyle değil. Daha sade. Biraz da sanki tarihi eser gibi şeyler var böyle. Motifler falan. Büstler. Yani şöyle. Farklı. En azından bana göre. <laughs> Şimdi küçük aradan bir yere çıktık. Şu karşısı tarihi Basel Müzesi'ymiş. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağız. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Ama geziyoruz işte. Bakın burada böyle resim satıyorlar.
Ressam kendi yapmış.
Aa evet, biraz benziyor. Böyle bir yere geldik. Cinnamon Mood.
Fatih kremalı var. Ben şöyle şekerli bir şey. Siz kendiniz yiyin ya.
Tatlı alacağız.
Raspberry, çilekli.
Böyle varmış. Antep fıstıklı. Bir tanesi böyle çilekli. Kremalı.
Baba sen de yiyeceğim, ona göre bölüşürüz. Şimdi biz belki bir tane hadi görünüş için. Und ein Red Velvet.
Cherry'li aldık, Red Velvet aldık ve Antep fıstıklı aldık. Onları deneyeceğiz şimdi. Burada böyle hediyelik kartlar var. İçi de böyle, şurada da bir aynası var.
Evet, Özge ilk denemesini yapıyor. Evet, kirazlı bir şey ve gördüğünüz gibi sıra da bayağı var.
İçi çikolata parçacıklı herhalde.
Tekrar söyler misiniz nasıl içi?
Kuru.
Kuru, evet. Bunlar şeydi, cinnamon roll diye geçiyor. Cinnamon roll. İçinde de farklı kremalar var. Bu Antep fıstıklı. Red velvet. Bu da kirazlı çikolatalı.
Özge alıyor. Denemek için.
Biz devam yiyelim o zaman.
Yediklerim arasında Antep fıstıklı olan 10 olarak puanlıyorum. Cherry'li çikolatalı olanı beğenmedim. 5 yok. 2 veriyorum. Yeliz'in yediği Red Velvet güzeldi. Onu da 8 veriyorum.
Ben en beğendiğim kendi aldım. Ama onu da 10 üzerinden 8 veriyorum. Antep fıstıklısına 7 veriyorum. Biraz çok tatlıydı. Özge'ninkini denemedim. İlgimi çekmediği için açıkçası. <laughs> Çikolata vişne sevmiyorum.
Yani çekecek gibi bir şey değildi. Neyse biz şimdi bir festivale geldik. Küçük ara sokakta, onu göstereceğim şimdi size.
Direkt çarkı var.
Bakamıyorum.
Baksana çarkı.
Bakın burada bir şey çevirip kazanabiliyormuşsun.
Ali Beyciğimiz neredesin?
Şurada da bir şeyler ekiliyor.
Burası herhalde bio, yine doğal konsepti. Balonlar var. Şey, balonda gezecekler.
<laughs>
Kolumu bağlayayım.
Miley Cyrus'ın Wrecking Ball şarkısı aklıma geldi.
Şey diyor, workshop diyor, kendi balonunu tasarla diyor.
Ne kadar ki?
22 euro. Oha oha.
Yok, thank you. Kıyafet bir şey de satıyorlar. Burada içiyorlar bir şeyler.
Kendi şapkanı tasarla yeri var. Krep standı sol taraf.
Pazı mı yiyorlar? Yok.
Krep.
Krepmiş.
Burası da güzel resim çekmek ama o da para istiyorlar.
Aa, para isterler. Bence isterler. Nice girl. Aha.
Ana abi ben el vermek istiyorum. Ama bana sarılmaz o büyüğüm diye.
<laughs>
Şu gözümü çıkartayım, belki daha sempatik dururum. Bir el şeysi yapmak istiyorum.
Ya Yeliz.
Para istemesin şimdi.
<laughs> Okey. Bakın burada da bir şeyler var.
Bir şeyler.
Konser gibi mi desem bilmiyorum.
Burada yine ülke ülke gizli mi şehir, nasıl Samsun yazısı var ya, burada da Basel'in yazısı var.
Ha evet. İşte böyle şurada oyun alanı var. Dinlenme alanı.
Hadi sen gel. Bekleyelim şu kızı ben.
Burası da böyle aşağı doğru yukarı doğru çıkıyor festival arkadaşlar. Bizim o tarihi Basel Müzesi vardı ya, oraya geldik. Partiye geldik.
Kuzu dans edelim ortada.
Olur. Etkinlik var galiba. Ya tam bizlik. Burada da böyle saatler var. Değişik değişik.
Bunun içinde yok mu?
Saatlere bakın arkadaşlar. Ya.
Orada takılıyor
Çocukları pistten alabilir miyiz acaba?
Bebeler kalksın lütfen.
Evet. Bu sobaymış arkadaşlar. Şurada kapağı var. Ve yine bir soba. Eskiden evler böyleymiş arkadaşlar. Bakın burada kahve cezveleri var. Kahve yapma şeyleri, fincanlar. Evet, kahve kültürleri. Ve şekerlikleri. Bu da ben. Duvarlarda halı var. Duvar halıları. Ve yine bir başka oda daha geliyor burada. Bu ne?
Kahve.
Vay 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 vay. Osmanlı.
El yazısını okuyamadım.
Çünkü Osmanlıca işte. Çok güzel. Şu masada gün yapacaksın.
Steakle patates, sebze yemek isterdim.
Gün yapacaksın. Kısır, patates salatası, makarna salatası, poğaça.
Yok. O bu sofraya layık değil.
Ay. <gasps> Nasıl?
Bak yemeğin kendisi güzel ama bu sofra
Enginar koymuşlar. Bezelye koymuşlar. Ve bu kadar. Küçük ufak bir çalgı etkinliği. Bu yol boyu galiba böyle devam ediyor.
Arkadaşlar bakın bir tane pembe araba gidiyor. I'm just a girl in the world. Pembe renkleriyle ve Barbie'li. Burada arkadaşlar çok fazla lüks araçlar görmemiz çok fazla mümkün. Klasik arabalarından tutun modernlerine kadar. Şuradaki arabayı görüyor musunuz? Ben de şok içerisindeyim. Gidiyor, gidiyor. <laughs> Gitti.
Burada bir sürü arabalar gördük. Marka arabalar.
Evet.
Malum İsviçre.
Gitti. Bakın kilisemiz de bu. İçine giriliyor mu? Kapısı kapalı.
Bilmiyorum. Evet, galiba girilmiyor.
Bu da böyle meydanımsı bir yer. İki tane kilise yan yana, tabii şuradaki büyük. Bakıldığında. Şurada havuz var. Havuza giren çocuklar var. Oğlanlar, kızlar. Burada bir tane kafe var. Yine karşıda da var. Böyle. Şurada da fotoğraf çekineceğiz. Yeliz diyor ki Acun Ilıcalı geçiyor eşiyle. Burası işte kilisenin arka tarafı. Burada yüzüyorlar. Tekneyle geziyorlar. Şuraya baksana ama akıntı ne kadar var. Baksana nasıl gidiyorlar. Hiç yüzmüyorlar da. Şu yüzenler aslında trene binmek istemeyenler poşete koyuyorlarmış çamaşırlarını, kıyafetlerini. Sonra şu ilerideki köprünün olduğu yerde çıkıyorlarmış, giyiniyorlarmış, tekrar yollarına devam ediyorlarmış. Ondan dolayı bu kadar insan varmış. Değişik. Kilisenin içi böyle. Tam olarak iç değil ama avlusu mu denir artık, her neyse o. Çok güzel. Aynı filmlerdeki gibi. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Belki bir sonraki videom Türkiye'de olur artık bilmiyorum. Ama yine de eğlenceli bir tatil geçirdim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.